Toparla, güzel yaşıyoruz hala. İçine gelecekler. Kafan saptayıp durma.
Kür.
Dön şimdi arkada Z seksen fırlat mantar at. Z seksen fırlat mantar at.
Söyledim ben.
Korkma. Korkma korkma korkma. Gaddar'a vur. Gaddar Seren'e vur. Pobya parti başkanını gör. Parti başkanına vur. Süperli. En sana Kesper'e vur. Kesper'e vur. Öne doğru koş. Yürü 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 ileri doğru yürü. Önüne doğru koş. Direkt buradan Z yapıştır. Yapıştır yapıştır. Evet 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 yapıştır yapıştır. Durma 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 yapıştır Z. Z Z Z Z. <laughs> Yapıştır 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 yapıştır. Oraya öleceksin sen. Yapıştır baba. Sonuna doğru devam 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 devam. Kalk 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 buraya amına da koyarım. Yürü ben yürü sol sol yürü. <laughs> Sol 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 yürü. Yürü önüne doğru. Önündeki meşleri doğru. Uzaktan uzaktan yapıştır. on kat tutarız yapıştır. Sık.
Taso ve esler misin? Biz yetişelim, arkadayız.
Bekliyorum.
M çarpalım.
Bekliyorum. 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 Yapıştırın baba. Öldü Psycho. Yürü önüne doğru koş. Bu ne amına koyayım? Ne oldu oğlum? Altı üstü dokuz parti okçu anlıyoruz amına koyayım. Sol üstten vurabilirler bu arada.
Ya bir partide en arkada onu çekelim.
En sağlı açıl. En sağlı açıl. Şuradan şunları sık. En sağ tepeye doğru çık. Bir ölmeyelim. Şu sağ tepeye doğru sıksan torlu. Evet evet. Kubay'a üç beş gir yapıştır baba. Kubay'a yapıştır. Öne doğru koş. Soldaki bire vur. En sağında var bak, koş koş koş. İleri doğru bir step back atıp sıksana. At step back sık ileri doğru. Sık sık yapıştır ve devam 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 bunları da yapıştır. Direkt kim kim Malis. Z'deki direkt yapıştırın baba bunları da. Dön şimdi arkana doğru ben de gel. Direkt önüne yapıştır. Z'den tarat. Z'den tara. Z'den tara. Tara Z'den. Tara Z'den. Tara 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 tara. Yürü önüne doğru. Hiçbir şey atmadan koş önüne doğru. Hiçbir şey atmadan soluna doğru koş. Yapıştır. Geri çıktı. Önüne doğru bir tur tek blok bıraktım. Yapıştır sıkmaya. Devam et. Korkma. Korkma içine yapıştır. Fullledim. Z sık korkma. Z sık korkma. Metral ölür. Z sık. Z'ni siliyorum. Z'ni siliyorum. Parazit zaman ölüyor ki amına koyayım. Oğlum hiçbir şey atamadan ölüyor amına koyayım hepsi.
Ha direkt <laughs> direkt ya.
<laughs> Dön geri dön dön. Dön geri benimle gel gel. Buradan şuna sık. Öndeki direkt dörte Malisli. Z yapıştır. Z yapıştır. Z yapıştır. Önüne Z yapıştır. Olduğu yere sağına doğru Z yapıştır. Sağına doğru Z yapıştır. Boğula doğru. Boğula doğru torlu. Boğula doğru torlu. İçin geldi kaba geri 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 daha dara doğru kaç. Geldiği yere doğru kaç. Geldiği yere doğru çık. Çık geldiği yere doğru. Dön şimdi Z sık. Z sık yine yapıştır. Dön tekrar önüne doğru koş. En sollu benli gel. En sollu benli gel. Yürü benimle önüne. Yürü sollu. Şu ne yapıyor? Hemen biraz evet evet. Kuyuya sık. İçin geldik. Fullleyeceğim ki geri geri gel. Olduğun yerde mantar at kafana Z sık. Z seksen fırlat. Z seksen fırlat. Fırlatın yapıştır. Yapıştır. <laughs> Fırlat. Vur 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 vur. Dön arkana bahçe sotunu doğru çevir. Çevir bahçe sotunu doğru Saadet'ten. Saadet'ten bahçe sotunu doğru yapıştırın buradan baba. Evet Z'ye gel. En öndeki parti başkanı Monika'ya sıksana. Monika sık. Monika Parisli, Monika Malisi solda. Parti başkanı. Klan başkanı. Monika'ya sık. Ölecek o tepeye doğru koş. Evet Monika ölsün. Z tepeye doğru. Sağ tepeye doğru. Sağ tepeye doğru evet. Koş koş koş. Kubay Kubay Kubay. Yapıştır Kubay'ı. Z'den Z'den tara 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 tara. Tara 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 Z tara Z tara isim yok. İsim yok.
Çok gitmeyin. Çok gitmeyin. Dön sol tepeye doğru gel. Dön sol tepeye doğru. Yapacağınız işi. <laughs> Öne doğru step back at koş. Step back at koş. Bakayım ne kadar iyi step back atıyoruz. Arkaya atan eşektir. Step back at koş. Sollu doğru, sağını doğru tara. Sağını doğru tara. Sağını. İptal Z tara. Olduğun yerden Z tara. Evet. Öne doğru koş. Devam devam. Sağ sağ sağ. Arkana bakıyorum ben. Sağ Z tara. Öne doğru dümdüz devam. İptal. Solu mobun üstüne dön. Dön solu mobun üstüne. Solumuzdan gelecek bak. En solun gelecek, geri çıkacağız. Sola doğru mantar at. Geri geri çıkacağız. Çık geri bir tur. Çık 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 çık. Fulledi buraya çık. Çık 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 çık. Dur. En son disiplini gördün mü? Koş seksenlerle hazır vur. Disiplin seksen at. İçeri Z tara. Korkma Z tara. Fulledi. Korkma Z tara. İçeri Z. Fulledi geri geri kaç şimdi. Tepeye doğru geri kaç. Geri geri kaç. Sakın skill atma. Dur. En sağlı bak. O dara girme. Dara girme. Dara girme. Sağlı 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 sağlı. Sağlı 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 sağlı.
Fulledim mi?
Teker tek. Dön şimdi atak. Dön Z sık. Dön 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 Z, Z yapıştır. Z yapıştır arkası. Korkmadan Z yapıştır. Z yapıştır. Mantar at arkana girişine. Mantar at. Z Z Z Z Z Z Z Z Z.
Fulledim mi?
Yaklaşın da buna koyarım ha. Z sık. Z sık.
Tekini aldım senin.
Sık sık sık.
Kalkan açtım önüne.
<laughs> Yapıştırma baba ileri doğru. İleri doğru koş koş. İleri doğru koş. Beni tutun önde. Yapıştır ileri doğru yapıştır.
Olan var mı beyler?
Sağın vuracak. Sollu kay. Sollu kay yok attı artık. Geri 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 attı onu geri. Geri. Geri tekrar geldiğin yere koş.
Oha bu K S ne?
Geldiğin yere kaç. Geldiğin yere kaç. Geldiğin dön şimdi arkaya Z sık. Hemen solu tekrar önüne doğru koş. Solu tekrar önüne doğru koş. Koş yürü. Bu ne amına koyayım? Ne oldu kanka? Altı üstü P K atıyoruz ya. Sen de var ya. Allah Allah. Önümüzde gördüm.
Mage'lere dikkat edin. Sağda yüz bastılar.
İşte havadan ok sıkacağız. Geri gel. Va- bak on K iyi tutun. Koş üstlerine doğru koş. Deneyeceğiz. Koş. Havadan ok hazır. Şimdi at ikisinden ikisini de. At ikisini de attım onu.
Bastım on. Kür.
At ikisini de at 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 at. Z Z Z Z Z sık Z. Ölüyorlar. Ölüyorlar artık.
<laughs> Bastım on.
Koş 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 koş. Attım onu koş. Koş yürü yürü yürü. Tara. İçi saptayt. Korkma içine Z tık sadece. Hiçbir şey yapma Z tık.
Arka, arka.
Arka beş parti, arka beş parti geliyor.
Ay, ay, öldük. Yok, tamam öldük. Tondan yürüyeceğiz.
Bastım on makelere.
Öldük. Tamdan yürüyeceğiz artık. <laughs> Kaçtınız mı? İleri doğru topluyor bak bak. Topluyor. Meşler kaçtı. İleri doğru kaçtı. Üç part. Allah harikasınız lan.
O makeler vallahi kaçmış ya hepsi.
Ben var ya. Lan boynuma dolarım lan. Hepsi kaçtı. Dayı tek.
Vallahi arkada hepsi ya.
Gelenler Z sıktın arkana. Saptay. Toplayın baba partiyi. Toplayın partileri Z sık. Z sık korkma. Ve bire sık bak. En öne gelen Vegor'a sık.
Ön aldım seni toplama.
Vegor'a seksen at. Yaklaştırma onu. Z yapıştır. Z yapıştır. Z yapıştır. Z yapıştır.
User left your channel.
En soldaki metre seksen varsa at. Metre seksen at. En son için Z Z Z Z Z Z Z Z Z Z. Üstlerine mantar at. Blink gelecek. Dikkat. Mantar at. Z devam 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 devam. Şey korkma full edin. Korkma devam Z. Z'ye devam. Z'ye devam. Z metral malis. Last süper şey parazit. Disiplin mana çekme. Yürü oraya doğru yürü yürü. Alan okuşun koş. Açılarak on kart tutarsın hazır. iki. Yaklaş yaklaş biraz daha at alan okları. Atma atma koş. Yaklaş yaklaş biraz daha yaklaş. Al, dağılarak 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 step back de atabilirsin. Dağılarak hazır. Almak hazır fırlat. Attım onu.
Bastım on.
Fırlat fırlat evet tara tara zeden tara zeden tara zeden tara bir K. Tara tara ölüyorlar. Tara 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 zeden tara tara zeden ölüyorlar lan. Lan ölüyorlar lan tara lan zeden.
Bir tane kaçıyor, bir tane kaçıyor.
Koş ona doğru koş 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 koş. Koş onu da sık.
Evet sık sık sık. Bir en öndeki meclis sık. Meclis sık. Şuraya da sık. Attık tam geldik sağlı. At ton gel en sağdan çık. Kanka en sona gel. Çık çık çık.
Koyacağız Tato.
Sol tapta Z vur içine. Taptaç korkma. Z Z Z Z Z Z Z matlıyor. Z yapıştır yapıştır. Geri geri çıka çıka. Geri çıka çıka yapıştır. Ben Z'ni siliyorum. Yapıştır. En sağ devam devam devam. Olduğun yerden ileri ortaya doğru. Ortaya doğru yapıştır. Soyak var orta. Soyak sık. Soyak sık torlu. Z'den devam matlıyor. İçi attım o çık.
Bastım on. Basmadım.
Hemen dön Z Z seksen. Z seksen artı fırlat. Fırlat korkma. Fırlat korkma. Korkma korkma yapıştır. Yapıştır önüne doğru. Devam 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 devam. Beni de alsana oğlum parti full ki. Bulut da boş. Sağın doğru koş. Sağın doğru koş tara. Sağın doğru koş tara. Sağın doğru koş tara dostlar. Z'ni siliyorum ben. Tara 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 tara. Korkma sür. Amına koyayım bütün ırkı sürdü. Koş. Müsait de V P tamam. Yürü yürü devam devam. İleri doğru devam. Devam ileri doğru. Tepeye doğru koş. Z vur vur tepeye doğru koş. Ortada Ado var. Ado'yu Paris fırlattım. Ado'ya sıksana solda. Önünde direkt. Ado'ya vur. Solunda önünde kaldı bak. Sık. Yapıştır önüne doğru. Z'den devam. Devam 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 devam. Tepeye doğru koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Sağımda meç var mıdır? Yok. Direkt Z yapıştır. Direkt Z yapıştır. Direkt Z yapıştır. Korkma attım onu. Yapıştır Z. Yapıştır Z. Alan ok varsa fırlatsana önüne doğru. Vardır zaten. Yapıştırma hepsi ölecek. Devam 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 devam. Solunu görmüyorum. Sağlık tekrardan bahçesi otladı. İptal dön soldara gir. Dön soldara gir. Gel lan soyak buraya. Bile sıksana da. <laughs> Z yapıştır. Soyağı sıksana ortadaki. Süper. Z'den vurun baba. Açıl install. Açıl. Önden Z almasın okçular takım. Dön şimdi öne doğru koş. Z'den yapıştırın. Bokayım anladım anladım. Önüne doğru yapıştır. Yapıştır önüne doğru Z'den. Z'den yapıştır. Geri çıkacağız. Dur yapıştır önüne doğru. Devam. Devam. Beni tutarsınız dostlar Aliço'yu. Diyeceğim ama öleceğim sanırım.
Aldım tektim on.
Tekrar önüne doğru koş. Tekrar önüne doğru koş. Koş koş yürü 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 yürü.
Öyle değil mi?
Yürü önüne doğru. Devam et. Korkma korkma korkma.
Eko geliyor Tato solda.
Tamam geri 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 durma. İçime atar at. Dön Z seksen at beni. Z seksen at. Z seksen at. Z seksen at. Z seksen at. Yapıştır yapıştır yapıştır. Evet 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 çocuk yapıştır. Evet. E, e, Tofi'yi gör. Tofi'ye sıksana bak sağda. Duvar dibinde Tofi'ye sık. Parazit parazit. Tofi'ye sık. Tofi'ye sık. Tamam atacağız. Arkamız geldi attım onu. Dön sağına Z sık. Dön sağımıza Z Z Z. Sağın doğru. Sağın doğru. Sağın doğru. Sağın doğru. Sağın doğru. Sağın doğru Z sık. Sağındaki meşlere. Yapıştır. Yapıştır. Siliyorum ben Z'ni. Yapıştır. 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 İleri doğru koş. Arkamız çok kalabalık geliyor. Geride kalma. Önüne doğru koş. Önüne doğru koş. Koş önüne doğru. Sağ açıl açık. Görmez kadar geri gel.
İngiz attılar.
Geri gel. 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 Fulledim geri gel. Geri gel. Geri gel. Durma dur. Dön şimdi arkaya koş. Meşlere. Sakura'ya sık. Sakura'ya sık. Sol dip geliyor bak.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.